E-fidancım.com online fide, fidan, tohum satış mağazası.
Merhabalar, ben efidancım.com'dan Sağ Sizlere bu videomuzda efidancım.com üzerinden satışı yapılmakta olan şeftali fidanı hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Şeftali fidanı tüplü olarak yılın 12 ayı dikilebilir. Açık kök olarak ise 11. ay ile 4. ayın 2. haftasına kadar açık kök olarak dikimini gerçekleştirebiliriz. Yaz aylarında dikmek istediğimiz zaman dediğim gibi tüplü olarak fidanlarımızı dikebiliriz. <clears throat> Şeftali fidanın birçok çeşidi vardır. Soğuk iklim bölgelerine uygun veya ılıman iklim koşullarına uygun olarak çeşitleri değişmektedir. Şeftalinin tüysüz olanına nektarin denilmektedir. Aynı özelliklere sahiplerdir. Şeftali fidanlarında 3 ayrı anaç kullanılır yetiştirilirken.
Aynı zamanda nektarin fidanı üretiminde.
Aynı zamanda nektarinde de aynı zamanda 3 ayrı anaç kullanılır. Klasik anaç, yarı bodur anaç ve tam bodur anaç. Bunlar klasikte çöğür olarak kullanılır.
Şeftali çöğürü.
Şeftali çöğürü. Yarı bodurda CF677 kullanılmaktadır.
Garnem kullanılıyor.
CF677, Gadaman, Garnem gibi anaçlar yarı bodurlarda kullanılmaktadır. Tam bodurda Rudbeck 20 kullanılmaktadır. Bu söylediklerimin hepsi nektarın içinde geçerlidir. Hobi amaçlı diken vatandaşlarımız yarı bodur ve tam bodur olarak dikmelerinde fayda var. Hobi amaçlı diktikleri için genelde yerleri kısıtlı oluyor. O yüzden birim alana daha fazla fidan dikmemiz için yarı bodur veya tam bodur olarak dikim yapabiliriz ve daha erken meyve alabiliriz. <clears throat> Şeftali fidanını dikim aralıklarından bahsedelim biraz. Dikim aralığı klasik anaçlarda, yani çöğür olan anaçlarda 5'e 5, yani sıra arası 5 metre, sıra üzeri 5 metre olarak dikimlerini gerçekleştirebiliriz. Yarı bodurlarda 5 metreye 4 metre olarak dikimini yapabiliriz. Yani sıra üzeri 4, sıra arası 5 metre olarak. Tam bodurda ise 4'e 1, 4'e 1,5 veya 4'e 2 metre olarak çeşide göre dikimlerini gerçekleştirebiliriz. <clears throat> Fidan dikilirken Biz özellikle su tut karışımlı dikim gübreleri kullanmalarını tavsiye ediyoruz. <clears throat> Şu elimde görmüş olduğunuz gübremiz bizim su tut karışımlı özel dikim gübremizdir. Bu paket tek yaşlı 10 tane fidan için kullanılmaktadır. Üzerinde nasıl kullanıldığı yazıyor. Bu gübrenin özelliği su tutma kapasitesini artırmasıdır. Yani <clears throat> fidanımız topraktaki suyu daha fazla tutuyor ve fidanımızın tutma yüzdesini maksimum düzeye çıkarıyor. Bir diğer özelliği de sulama aralığını artırmasıdır. Yani 10 günde bir suladığımız bir fidanı 15 günde bir rahatlıkla sulayabiliriz. Yani o kadar suyu tutma özelliğine sahiptir. Bu gübreyi de dediğim gibi efidancım.com üzerinden tedarik edebilirsiniz. Fidanımızı diktikten sonra fidanımıza destek çubuğumuzu dikmemiz gerekir. Şu görmüş olduğunuz çubuğumuz bizim destek çubuğumuz. Destek çubukları onarlı demetler halinde satılmaktadır. Yine efidancım.com üzerinden tedariğini yapabilirsiniz. Destek çubuğumuzu fidanımızın yanına dikerek bağlama ipiyle güzelce sabitliyoruz. Bunu yapmamızın sebebi fidanımızı rüzgar ve diğer nedenlerin sallamamasıdır. Aksi takdirde fidanımız sallandığı zaman kökleri gevşeme yapacaktır ve tutma oranı düşecektir. <clears throat> Benim konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E-fidancim.com üzerinden fide, fidan ve tohum siparişlerinizi kredi kartı, havale ve BKM Express gibi seçenekleri kullanarak verebilirsiniz. Aynı zamanda internet üzerinden sipariş imkanı olmayanlar iletişim bilgilerimizden bize ulaşarak telefonla da siparişlerini bildirebilirler.
E-fidancım.com online fide fidan tohum satış mağazası.